Detay alabilir miyim?
Deneyeceğim. Detay?
Arkadaşım.
Yeni kişilere.
Evet. İsminiz neydi?
Burası bin sekiz yüz doksan iki yılından itibaren insanlara şifa dağıtıyor. Ee, Türkiye'nin dört bir yanından gelirler, hepsi şifa bulurlar. Ee, Avrupa'da tek içmece olarak e, adlandırılır ve insanlar senesi gelince burada su içmeden, banyosuna girmeden duramazlar, yine geldik derler. İçmece olarak e, çok şeye faydası var. Böbrek taş ve kumlarını döker, safra kesesi çamurlarını temizler, e, reflü, mide için e, gastrit gibi şikayetleri yok eder. Parazitleri düşürür su içildiği zaman. E, kanı temizler, kandaki toksinleri atar. Cilt hastalıklarına falan da iyi gelir. Hem içme olarak hem banyo olarak. Banyoda romatizma, e, nevrit, polinevrit, e, siyatik, kadın hastalıkları, sinir sistemini rahatlatmak için toksinleri attırıyor, bir ferahlık kazandırıyor insanlara. Kırık çıkıklardan sonraki mafsal yapışıklıklarına iyi geliyor. Çok faydalı, e, topuk dikenine, nasırları bile söktüğü söyleniyor. Misafirlerimizden duyuyoruz bunları. Bizim sağlık memurumuz da var. İlk önce yer, yer alır almaz yönlendiriyoruz. Bilgi alın, şikayetlerinizi söyleyin. E, ona göre içme sayısını falan e, veriyor hemşire hanım. Bir inceleme yapılmış. E, dünyada birinci gelmiş buranın şifası. Çünkü her yerde kaplıca var, banyoya girilen şifalı sıcak su var ama içmece olarak kullanılmıyor oralarda. Burada mineraller çok fazla ve hiç dokunmuyor insanlara. O kadar otuz bardak su içiyorsunuz, hiç midenizde şişkinlik olmuyor. Rahatsız etmiyor sizi yani.
Evet.
Allah'ın lütfettiği bir kaynak burası. Gerçekten şifa buluyor insanlar. Eski emekli öğretmenlerden Konya'dan gelen bir misafirimiz var. Eşinin karaciğer kanseri olduğunu söyledi ve buradan şifa bulduğunu söyledi. Senede iki kere geliyorlar, su içiyorlar. Ee, maşallah ayakta hanımefendi, e, çok iyi olduğunu söylüyor. Biz e, yani bilmiyorduk kansere iyi geldiğini.
Karaciğer ve e, bağırsak hastası olduğumu söylediler doktorlar. E, bunun ameliyata kadar gider dediler doktorlarımız. E, araştırmaya girdik. Böyle bir suyun olduğunu duyduk. E, dostlarımız özellikle burayı tavsiye ettiler, illa bir gidin diye. E, dün geldim, bugün etkisini gösterdi su. Ve çok memnunum. Midemde şişlik oluyordu. E, dünden beri o şişlik de gitti. Rahatım yani. Tesisin e, doktoru, sağlıkçısı bana bir buçuk litre önerdi kalp rahatsız olduğum için. E, ben sabah bir buçuk, akşam bir buçuk litre içiyorum. Öyle olmasına rağmen e, bayağı rahatlattı beni. İkinci günde dahi. Daha yani ikinci gün sayılır. Rahatım, etkisini gösterdi. Buradaki e, gelen misafirlere soruyorum. Onlar da çok olumlu konuşuyorlar. E, çok faydalı olduğunu söylüyorlar. E, şifa Allah'tan. Bu da bir sebep. İnşallah şifasını göreceğiz. Tabii ki evet, dünden beri gördüğüm e, rahatlığı tavsiye ederim. Gelecek olan insan vatandaşlara tavsiye ederim. Şifa için e, gün içinde ben bunu sık sık içiyorum. Ve içilir de yani herkes de içebilir. Bismillah. Ve içiyorum.
Burada bayılıyormuşsun.
Mükemmel.
Çocukken dedemle e, bir otuz beş sene önce falan geliyorduk. Onun hatırasıyla e, sonradan ve yakınlarımın tavsiyesiyle yine hatırlatmasıyla diyeyim daha, daha doğrusu son senelerde tekrar gelmeye başladık. E, budur yani biz yurt dışında kalıyoruz. Her Türkiye'ye geldiğimde buraya bir gelme, dönme ihtiyacı hissediyorum. Yakınlarım yani e, böyle sula, sülalecek diyebilirim. E, çoğumuz e, buraya taş düşürenler var. Bu, bu tip işte e, hastalıkları olan olmayan insanlar. Bazı ki, bazıları sadece sağlıkta e, düzeltmek için biraz daha vücudu temizlemek için. Bazıları ise mesela her sene taş düşürenler var. E, ya, ya da bu, bu tip şeylerden biraz kurtulmak için.
e, geliyorlar. Ne kadar etkili onu bilmiyorum ama e, suyun özelliklerini biraz ben araştırdım. E, magnezyum falan bayağı yoğun bir şekilde iç, içerisinde. Genelde bir üç gün geliyoruz. E, her seferinde pişman oluyoruz. Çünkü yani kısa aldığımız için pişman oluyoruz. Evet, işimiz olmayacak. Yani.
Ben de saframda taş vardı. E, iltihap tutmuştu artık. E, ameliyata gelmişti, ameliyat olacaktım. Birinin tavsiyesiyle, bir arkadaş tavsiyesiyle burayı tercih ettiler. Ben geldim, çok faydasını gördüm. Beş senedir geliyorum üst üste. Ee, bazen iki kere, bir ilkbahar bir sonbahar geliyorum. Ee, faydasını çok gördüm işte. Şimdi iyi, çok rahatım. Aç karnına içiliyor. Ee, üç, iki buçuk, üç litre içiyorum aç karnına. Bir de yürüyüş yapıyoruz ödem olmasın diye. İçtikten sonra yürüyor. O havuzlar kesin şifalı sulardır. Çünkü aynı böyle sıcak tuzlu, böyle tuzlu sanki, böyle asitli tuzlu sanki suları. Günde bir kere işte havuza giriyoruz.